Koronavirüs vakasının ülkede de görülmesinin ve sayının her geçen gün artmasının ardından paniğe kapılan vatandaşlar dışarıya çıkmazken Elazığ'da durum tam da böyle.
Elazığlılar koronaya inat, koronaya inat olmadığını söylüyorlar. Korona yok. Uydurma bir şey. Algı operasyonu. Sağlık, sıhhat diliyorum herkese. Ee, Cenab-ı Allah şifalar versin. Hastalık yok inşallah.
Yani korona diye bir virüs yo- olmadığına inanıyorsunuz yani.
Olmadığına inanıyoruz. Elazığlı işte ortada geziyor sokaklarda.
Hiç takmıyorlar virüstür falan.
Yok, yok öyle bir şey yani.
Dışarıdan geldi. Türkiye'den olan bir şey yok. Anladın mı? Bize Allah'ın izniyle hiçbir şey de olmaz. Bizim imanımız kuvvetlidir.
Koronayı umursamayanlar kendilerini dışarı atarken bize bir şey olmaz düşüncesinde.
E ya millet işte iyi kötü alışveriş ediyor. E inşallah Elazığ'da da o kadar etkili değildir. Bu korona niye geldi biliyor musun? Dünya Türkiye'den uğraşıyordu. Allah bir bela verdi.
Efendim Türkiye'ye de geldi ama.
Yok, Türkiye'ye geldi, sonradan geldi, dışarıdan geldi. Türkiye'den olan bir şey yok. Anladın mı? Bize Allah'ın izniyle hiçbir şey de olmaz. Bizim imanımız kuvvetlidir.
Peki sokakta olan vatandaşlar tehlikede değil mi?
Tehlikede Allah ne demiş tel olur. Hiçbir şey de olmaz inşallah.
Yani devam etsinler gezmeye diyorsun.
Ya devam ya, adam şimdi gezmiyor mu? Ne yapar kardeş? Ne yapar? Bak şimdi böyledir bu, Allah'ın bir şeyidir. İnşallah iyi olur. Türkiye'de inşallah teyit geçer.
Vallahi hiçbir şey de yok.
Dışarıda sizler dışarıda.
Hiçbir şey de bir şey olmaz. He, Allahu Teala bunu vermiş ama bu kahra gider. İman gücü var bu insanların.
Dışarı çıkan vatandaşlar tehlikede değil mi yani?
Değil, değil. Yalnız toplu yerlere girmesinler. Yani böyle kapalı yerlere, diğerlerde hiçbir şey de olmaz.
Efendim peki kapalı çarşı buranı, burada kapalı, yoğun buralar mesela.
Yok, buralar tarafa.